Sen güneş çiz.
Merhaba, biz bugün Çağrı ile etkinlik yapacağız. Ee, şehir yapacakmışız. Şehir yapmak için şimdi Çağrı ne kesiyordun Çağrı?
Ağaçları.
Ağaç. Ağacın gövdesini mi?
Hı hı.
Şimdi ben de güneş çiziyorum. Çağrı.
İşte ağacın gölgesi.
Çağrı bu da güneş olsun böyle, ne dersin? Çiçek gibi oldu ama olsun.
Hı.
Şimdi sen bunu kes bakalım. Hmm, çok güzel bir gövde kesmişsin. Ama biraz küçültsek mi? Şöyle bir sayfaya yapıştıracağız ya çünkü. Ha? Hadi sen şimdi bunu bunu kes bakalım.
Tamam. Ama
Güneşi.
Aa,
Bir tane de kağıt alalım. Boş bir kağıt. Kestin mi? Yapıştırıcıyı gördün mü Çağrı? Çağrı'cığım, yapıştırıcı sepetimizin içinde mi?
bantlayabiliriz.
Bantlarsak pek güzel olmayabilir.
O zaman yapıştırırız.
Yapıştırıcımız nerede acaba? Heh. Kes bakalım. O kenarlarından kesmeye çalış. Hı, şimdi. Evet, harika gidiyorsun.
İşte.
Ama biraz kenarla getir bak.
Bak.
Evet ama şöyle. Şuralardan da şöyle kesmen gerek. Bak şuradan başlamışsın.
Sen gör.
Tamam. Şimdi ağacın yeşil bul oradan.
Şimdi
Hı hı. Ağacın dallarını da keselim.
siyah renk.
Siyahla ne yapabilirsin şehirde?
Ev.
Ev mi?
Hı.
Siyah ev. Biraz korkutucu olmaz mı?
Cadı ev yaparız.
<laughs> Cadı evi.
Cadı evi siyahtır.
Hmm.
Ee, iki tane siyah kağıdımız var.
Tamam.
Ben şimdi cadı evi yapacağım.
Şimdi şöyle. Öncelikle şu güneşimizi ve
Var güneş olmaz.
mavi değil. Bak.
Arkasını mı yapıştıracağız?
Tabii ki. Bu iç kısmından çiziyoruz.
Renkli kağıtlar daha kolay değil mi anne?
Buraya, buraya sür. Evet, buraya, oraya uhuyu sür.
Hı?
Tepeye güneşimizi yapıştır bakalım. Hadi.
Ben de kağıdı, e, yapıştırıcıyı kağıda da sürebiliriz.
Ah. Evet ama buraya sürsen daha güzel olur.
Tamam.
Ben de sana şu da ağacımız. Şuraya da çöplerimizi alalım. Okulda da kes yapıştır etkinlikleri yapıyor musunuz? Harika.
İşte.
Bravo. Şimdi sıra ağacın e, ağacı, ağacı da yapıştır.
Hmm, tamam.
Ben de şimdi sana ağaç için evet şey kesiyorum.
Benim istediğim aç. Pipetleri de kullanacağız bu arada arkadaşlar.
Pipetle ne yapacaksın?
Göreceksiniz.
Peki ben de heyecanla bekliyorum o zaman. Sana şöyle bir ağaç yapalım.
Pembe renkli de yağ lazım.
Pembe mi?
Hı.
Nasıl oldu ağaç?
Güzel.
Güzel mi? Şurayı da şöyle biraz daha şöyle. Ee, istersen şöyle kenara yap.
Uzay.
Kenara, evet. Şimdi bu tepesinde
Anne, e, şuralarında maviyle dolduracağız.
maviyle ne yapacağız? Bulut mu?
Gökyüzü.
He.
Ne?
Peki.
Bunu Sonic'te kullanmıştık.
Evet. Şu e, ağacın üstünde yapıştırır mısın?
Bunu da Sonic'te kullanmıştık.
<coughs> Evet anneciğim, şu ağacın üstünde yap. Yapıştır.
Hı.
Şimdi ne istiyorsun yol için? Aa, yola pipetleri yapıştırabilirsin.
Hayır, siyah renk lazım.
Ne yapayım?
Yollar siyah renk, arabanın yer.
Ne yapayım sana siyah?
Yol, arabanın siyah ge geçtiği yer.
Araba yolu mu?
Hı hı.
Sen bunu da yapıştır bakalım ağacımızı. Çok düz olmadı bu ama.
Bizim anne haklısın, bizim okulda da kes yapıştır etkinlikler oluyor.
Oluyor mu?
Hı hı. Anne bu armut ağacı olsun.
Armut ağacı mı? Tamam.
Şimdi de beyaz renk lazım.
Burası da, burası da yol. Beyazla üstüne yaya yolu mu yapacaksın?
Hı.
Şöyle çizgi çizgi. Tamam. Sen şimdi
Bir de araba geçit yolu.
Aa, evet. Sana incecik beyazlar keseyim o zaman. Sen de onu yapıştır.
İncecik beyaz, evet.
Hadi bakalım.
Ben şimdi Çağrı'nın yaya yolunu kesiyorum. Ben şöyle tutayım, sana yardımcı olayım. Çok güzel oldu.
Yaya yolunu yapacak.
Şimdi yaya yolu nasıl? Böyle kalın kalın çizgilerden oluşuyor. Böyle şöyle oluyor değil mi?
Hı.
Sanırım üç tane yeter. Önce bir şöyle koyalım, bir deneyelim mi şöyle?
İlk önce yaya geçişi yapacağız.
Yaya geçidi, evet.
Ya dur, önü yapacağız.
Bakalım. Bak oldu. Şimdi sen onları yapıştır oraya. Üç tane yetti.
Hı. Şimdi arabanın geçtiği yer.
Tamam. Hmm, kesik kesik çizgiler istiyorsun yani.
Bundan birazcık daha küçüklerini.
Evet. Başka ne olur şehirde?
Başka bir de evler.
Evler, evet. O zaman bir tane de ev yapalım. Sen yaya yolunda yap.
Ben ev yapabilirim anne.
Tamam.
Özellikle çatılarını, duvarlarını yapamayayım. Bir tek çatısını yapabilirim.
Hmm.
Anne kare de yapmayı unutma.
Kale mi?
Kare.
Anlamadım. Kimin yaşadığı yer? Evet evet öyle olsa. Wow. Çok güzel.
Bak ya. Yaya geçidi.
Hı hı. Şimdi bunları da yapıştır bakalım. Bunlar böyle yolun ortasına gelse iyi olur değil mi?
Hı hı. Onlar da.
Bunlar ne demek? Çift şeritli yolmuş.
Çok
Değil mi? Hı, onu da oraya yapıştırabilirsin. Birazcık yer kalmış. Şimdi başka ne yapabiliriz? <clears throat> Anneciğim, aklına ne geliyor?
düşünüyorum şu anda. Araba.
Araba. Ne renk?
Bu sefer istediğimiz renkte yapabiliriz.
Mavi.
Evet.
Ver bana maviyi, keseyim senin için arabayı. Sen de şu yolları yapıştır.
Bak yolları yaya geçişini yaptım.
Evet.
Arabayı çok büyük yapmayayım. Çünkü yollarımız biraz dar gibi. Şöyle çok basit bir araba yapacağım. Şu şekilde.
O kadar mı küçük?
Evet. Aslında sen makas kullanmayı da seviyorsun. Kendini de kesebilirsin bunları.
Hı hı. Bir tek ben ev yapabilirim.
Şimdi buna iki tane de teker yapayım şöyle yuvarlak. Ne dersin?
Hı hı. O beyaz renk mi?
Evet, beyaz renk. Tekerleğini de ben yapıştırabilir miyim?
Hı hı.
Diğerini de yapıştır yolu. Buyur. Hadi bakalım. Sonra da arabayı yapıştır. Şimdi ne yapsın? Ne olsun şimdi?
Şimdi sen
Hı.
düşünüyorsun şu anda.
O zaman biz devam edelim. Siz de aklınıza gelenleri bize yorumda yazın. Görüşmek üzere.
İhsan yap.